Bu yayında sizlerle birlikte Türk milletinin ruh köklerine uzanacağız. Bugün size sadece tarihi bir kişilik değil, aynı zamanda bir inanç, bir söz, bir öğüt olan Korkut Ata'dan bahsedeceğim. Türk mitolojisinden destanlara, halk edebiyatından Atatürk'ün kültür politikalarına kadar onu birçok açıdan konuşacağız. Bu sadece bir anlatı değil, aslında kendimizi anlamaya, kim olduğumuzu hatırlamaya bir davet olacak. Korkut Ata. Korkut Ata, Türk milletinin sözlü kültüründe yaşayan en eski ve en bilge figürlerden biridir. Ona Dede Korkut da denir. Bu figür hem mitolojik hem de tarihi yönleriyle dikkat çeker. Dede Korkut, özellikle Oğuz Türkleri arasında bir aksakal, yani yaşlı ve hikmet sahibi bilge olarak kabul edilir. Aynı zamanda kopuz çalan, hikaye anlatan, dua eden, isim koyan, kısacası hayatın her alanına dokunan bir şahsiyettir. Korkut Ata'nın adı en çok Dede Korkut hikayeleriyle bilinir. Bu hikayeler 12 epik anlatıdan oluşur ve Türk Edebiyatı'nın en eski örneklerinden biridir. En bilinen yazmaları Almanya'nın Dresden şehrindeki Kraliyet Kütüphanesi ve Vatikan'daki el yazmasıdır. Bu hikayelerde Dede Korkut, hikayeyi anlatan veya olaylara yön veren bilge kişi olarak çıkar karşımıza. Onun duasıyla yiğitler savaşa gider, onun sözüyle barış yapılır. Her bir hikayede toplumun temel değerleri ve ahlaki kodları dile getirilir. Mesela Bamsı Beyrek hikayesinde sadakat ve yiğitlik, Tepegöz hikayesinde ise doğaüstü tehditler karşısında akıl, cesaret ve birlik ön plana çıkar. Boğaçan hikayesi kahramanlık ve babaya saygı temasını işler. Dede Korkut'un hikayelerinde kadınlar da önemli rol oynar. Kadın figürleri güçlüdür, akıllıdır ve çoğu zaman çözüm üretir. Bu hikayeler bir milletin hafızasını oluşturmakla kalmaz. Aynı zamanda onun etik anlayışını, estetik bakışını ve toplumsal örgütlenme biçimini de yansıtır. Korkut Ata yalnızca bir anlatıcı değil, aynı zamanda bir kam, yani eski bir Türk şamanıdır. Kopuzuyla ruh çağırır, geleceği sezer. Bazı anlatılarda ölümsüz olduğu, Tanrı ile konuştuğu, ölüp dirildiği bile geçer. Bu yönüyle o, mitolojik olarak hem kahin hem de bilge kral figürünü bir arada taşımaktadır. Mitolojide Korkut Ata'nın sesi evrenin düzenini kuran sestir. Duaları sadece bireyleri değil, toplumu da korur. Oğuz Kağan destanında Ulu Türklerin hanlarının baş danışmanı niteliğinde görünür. Göçebe halkların ortak aklını temsil eder. Korkut Ata'nın mitolojik kimliği yalnızca insanlarla sınırlı değildir. Onun hikayelerinde doğayla, hayvanlarla ve ruhani varlıklarla da bir tür iletişim vardır. Bu yönüyle eski Türk inanç sistemindeki animizm izlerini de taşır.
Korkut Ata'nın doğayla uyumlu, çevreye duyarlı bir figür olarak çizilmesi, günümüz çevreci düşüncelerine de esin kaynağı olacak niteliktedir. Bazı efsanelerde Korkut Ata'nın ölmemek için saklandığı, fakat kaçtığı her yerde bir mezar kazıldığını görmesi onun aslında ölümsüzlüğü değil, anlamlı bir ölümü aradığını gösterir. Bu anlatı her canlının ölümü tadacağı düşüncesinin derin bir felsefi sembolüdür aslında. Onun bu hali İslam tasavvufunda da karşılık bulur. Hakikat arayışı ve fanilik bilinci. Mitolojik olarak Korkut Ata sadece geçmişi değil, geleceği de kurgular.
Sözleri kehanet niteliğindedir.
Baş kesenin başı kesilir gibi uyarıları toplumsal düzenin ilahi adalete dayalı olduğunu vurgular. Bu yönüyle o yasaları yapan değil, evrensel adaleti hatırlatan biridir. Mustafa Kemal Atatürk, milletin kimliğini inşa ederken tarihsel köklere özel önem vermiştir. Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu'nu kurarken Dede Korkut kitabı gibi kaynakları yeniden yayımlatmış, bu eserlerin gençlerce okunmasını istemiştir. 1930'larda Atatürk'ün direktifleriyle yapılan çalışmalar sonucunda Dede Korkut üzerine konferanslar düzenlenmiş, Latin harflerine çevrilmiş, halk mekteplerinde okutulmuştur. Atatürk şöyle demiştir: Dede Korkut, Türk milletinin ruhunu temsil eder. Onun hikayelerinde milletimizin özü gizlidir. Bu bağlamda Dede Korkut hikayeleri Cumhuriyet'in kurucu ideolojisinin halkla bağ kurma aracına dönüşmüştür. Yeni neslin kahramanlık, adalet, aile ve vatan gibi değerlerle tanışması için en uygun kaynaklardan biri olarak görülmüştür. Korkut Ata yalnızca eski destanlarda değil, modern Türk edebiyatında da yankı bulur. Yahya Kemal'in şiirlerindeki epik ruh, Sezai Karakoç'un metafizik anlatısı, Cengiz Aytmatov'un Mankurt metaforu hep bu kökten beslenir. Mesela Cengiz Aytmatov'un Gün Olur Asra Bedel romanında hafızasını kaybetmiş köle olan Mankurt, Dede Korkut'un Tepegöz'üyle benzerlik gösterir. Tepegöz, insan olan ama insanlık özelliklerini kaybeden bir varlıktır. Bu da modern çağın insanına güçlü bir uyarıdır. Kimliğini kaybeden, özünü unutan bir milletin sonu mankurtlaşmaktır. UNESCO 2020 yılında Dede Korkut'un doğumunun 1300. yılı anısına uluslararası kutlamalar düzenlemiştir. Türksoy tarafından da Korkut Ata adına film festivalleri ve kültür etkinlikleri düzenlenmektedir. Türk dünyasında bu ad birleştirici bir figür olarak görülür. Kazakistan, Azerbaycan, Türkmenistan ve Türkiye'de Dede Korkut adına anıtlar, üniversiteler ve parklar inşa edilmiştir. Dede Korkut sadece edebi bir değer değil, ortak bir kültür kodudur. Aynı zamanda Türk dünyasının evrensel hafızasıdır. Bu nedenle UNESCO'nun onu koruma altına alması yalnızca bir geçmişe değil, aynı zamanda ortak bir geleceğe verilen değerini simgeler. Kıymetli dinleyiciler, Korkut Ata'nın hikayeleri bize sadece geçmişi değil, bugünü ve geleceği de anlatır. Onun sesiyle büyüyen bir millet kendi kimliğini unutmaz. Onun duasını taşıyan bir gençlik yoldan sapmaz. Bugün biz ne zaman kim olduğumuzu unutmaya başlasak bir kopuz sesi duyar gibi oluruz. O ses Korkut Ata'nın sesidir. Bu bölümde sizlerle beraber Türk'ün ruhunu, sözünü ve yüreğini konuştuk. Bir sonraki yayında başka bir kültürel mirasta buluşmak üzere. Unutmayın, Korkut Ata hala konuşuyor, yeter ki siz gönlünüzü açın.